Trabzonspor'un ruh halinin değişmesi için iki önemli sebep var demiştik. Bir tanesi ağır mağlubiyete rağmen tribünlerde yerini alan taraftar. İkincisi de hocanın yaptığı 5 oyunculu rotasyonlu 11. Bu 11 Trabzonspor'a hem iştah hem kalite kazandırmış hem de her bölgede. Yani hem orta sahada hem savunmada hem de hücumda Maxi Gomez'le. Ve ilk yarıda bence Başakşehir'e karşı oynanması gereken oyunu oynadılar. Doğru zamanlarda pres yapıp kazandıkları toplarla rakip sahaya gittiler. Trezeguet ilk yarıda yapamadığı final paslarının devamını ikinci yarıda da bize gösterdi. Yine kariyeri boyunca tahmin ediyorum ki en fazla yanlış seçim yaptığı final pasları haftasını oynadı. Yani eğer Trezeguet biraz akıllı davransa, şut atacağı yerde şut, pas vereceği yerde pas, dribling yapacağı yerde dribling, doğru hamleleri yapmış olsaydı Trabzonspor 60-65. Dakika falan maçı koparabilirdi. Bu bölümde Maxi Gomez'in de çok net bir pozisyonu var. O da kaçırdı. Skor 1-0'da kalınca zaten kalitesi olan Başakşehir takımı daha fazla hücum düşünmeye başladı ve topu da önde daha fazla tuttular. Zaten pozisyona girme becerisi çok yüksek bir takım. Şöyle bir düşününce yanlış hatırlamıyorsam Ahmet Tuğba'yla direkten döndüler. Serdar Gürler'le Uğurcan'ı geçemediler. Son 20-25 dakikayı Trabzonspor'u tehdit ederek oynamayı başardılar. Kolay ceza sahasına girdiler. Bireysel hatalar da var tabii. İlk defa dönen Bruno Perez'in yaptığı bazı hatalar var ki hemen müdahale etti Abdullah Hoca. Ama nihayetinde bu ligin en önemli takımlarından bir tanesine karşı ağır bir hezimetten sonra galip gelebilecek dirayeti gösterdiler. Tekrar yarışa ortak oldu dedi Özkan. Maç sonunda tutundu dedi. Bunu söylemek için biraz erken. Tabii o maçın atmosferi Özkan'ı bunu söyletir. Gayet doğaldır ama iç saha performansı zaten yüksek Trabzonspor'un.
Ama kaybetse de havlu atacaktı. Öyle bir durum da var.
Bence havlu atma konusunda hala emin değilim. Çünkü bundan sonraki deplasman maçı için çok farklı izleyebiliriz Trabzonspor'u. Sezon başından beri böyle oluyor. Ama nihayetinde bu akşam uzun zaman sonra maçın yıldızı adaylarından bir tanesi Uğurcan. Bir tanesi Bakasetas. Bir tanesi Ömür. Ki Ömür'ün belki de bize ilk defa gösterdiği işin savunmacı kısmındaki rolünü de izledik bugün. Maçın ilk yarısında bir iki tane driplingle gitmeye çalıştı. Bence Abdülkadir Ömür'ü değerli yapacak şey dikine, dripling ya da pasla adam eksiltmesi. Maç boyunca bunu denerse bu ligin en değerli Türk oyuncularından bir tanesi, orta saha oyuncularından bir tanesi olacak. Bunu kendine misyon edinmeli. Trabzonspor ilk 60 dakika oynadığı oyunla maçı hak etti. Son 30 dakikadaki görüntüsüyle kaybedebilir miydi? Evet, puan ya da puanlar da kaybedebilirdi. Nihayetinde o dirayeti gösterip maçı kazandı.
Ama şunu söyleyeyim, puan da kaybedebilirdi. O çok önemli. Yani son yarım saate kadar iyi ama son yarım saatte zorlandı Trabzonspor.
Tabii şu an zirveyle yani Galatasaray arasında 10 puanlık bir fark var. Bugün kazanamasa Trabzonspor ki formda bir takımla oynadı. Dünya Kupası'ndan sonraki karşılaşmalarında 3 galibiyet 1 beraberlik almış bir takım, kaybetmemiş.
Hiç kaybetmemiş.
Ki Dünya Kupası öncesi de hani Tümer abinin deyimiyle de sahneyi pek iyi terk etmemiş yani. 7-0'lık bir Galatasaray mağlubiyeti, bunun da üzerine konuşacak olursak bugün Başakşehir karşısında belki de istatistikler ki ekrana da geliyor yavaş yavaş. Mesela bugün Başakşehir'in topla oynama oranı sevgili Tümer Metin %61'e 39. 10 korner kullanmış Başakşehir. Aslında 1-0'dan sonra topa daha fazla sahip olan, daha fazla isteyen gibi görünüyor ama Trabzonspor'da bugün iyi alan kapattı.
Tümer abi geçen hafta da 60-65 Trabzon oynamıştı. Maç skoru ne oldu?
Evet.
5-0.
Evet.
Konuya bıraktığınız yerden devam ederek şöyle söyleyeyim. İspanya'da çok topa sahip olarak Dünya Kupası'ndan gruptan çıkamadan evin yolunu tuttu biliyorsun.
Neredeyse 1100 pas yaptı yani.
Evet. Pas çok kıymetli Erkut. Tabii ki bir takımın takım olma hüviyetinde oyunu force etme, maçı kazanma için en önemli ayrıntılardan bir tanesi ama kıymetli olmasının da bir o kadar önemi var. Yani sonuca gidecek pas olmasının da bir o kadar önemi var. Başakşehir pası yaptı. Notlarımın arasında şu var. Hatta ürettiler de. İşte Erman saydı, Serdar Dursun'un kafası, bir tane direkten dönen top, girilen pozisyonlar, Uğurcan'ı geçemediği anlar var. Ama bitiremediler. İlk yarıki Trabzonspor'u 45 dakika için söylüyorum. Belki bu sene oynadığı en iyi futbolu oynadı Trabzonspor. İlk 45 dakika adına söyleyeyim bunu. Tabii ki daha iyi maçlar var ama futbolun doğrularını yapma açısından özellikle de şimdi büyük takımda gidip deplasmanda 5 yiyip geldiysen biz maç önü yayınında, yani maçtan önceki Beşiktaş yorumunu yaparken şunu söyledim. Kolay bir şey değil Başakşehir'le oynamak içeride. Yani öyle çıkarım ben kolay kolay kazanırım. Kağıt üstünde söyleyebileceğim bir rakip değil Başakşehir. Ama dışarıda 5 yemişsem evet Başakşehir'le oynamak isterim. Dışarıda 5 yemişsem bir büyük takımla oynamak isterim. Hem motivasyon hem seyirci desteği. Bugün stat da çok iyiydi.
Evet.
Hem bütünleşmek hem de bir basamak, bir ciddi sıçrama tahtası bulabilmek için böyle bir rakibi isterdim karşıma. İlk yarıdaki görüntü de Bence Abdullah Hoca ve ekibinin bir takım 4-5 gün içinde nasıl böyle tutum ve tavır değiştirebilir? Alanya'daki görüntüye bakıyorum. Başakşehir maçının ilk yarısındaki görüntüye bakıyorum. Bayağı Avrupa'ya bir takım izledik. Döneni alıyorlar, Başakşehir oraya hapsettiler, oynatmadılar, pozisyon ürettiler. Bildiğiniz şampiyonluk oyunu ilk yarıdaki oyun. İkinci yarı hem güçleri yetmedi Trabzonspor'un, yani fiziki olarak Başakşehir topa sahip olarak ayakta kaldı. Maçın sonuna doğru da baya baya yasladılar Trabzonspor'u. Kendi yarı saha kalelerinin önüne. Orada da Uğurcan devreye girdi. Büyük takım kalecisi tam bu zamanlarda ihtiyaç duyduğunu anlıyor. Muslera'da çok sık örneğini görüyoruz. Uğurcan'ın devreye girdiği anlar var. Erman'la aynı fikirde olduğum Bakasetas, Abdülkadir Ömür, bravo Abdüş'e. Yani oyunun iki yönü, bugün nasıl konuşuyorsak Gedson Fernandes için, oyunda kaldığı süre zarfında oyunun iki yönünü çok iyi oynadı. Doğru bir tespit Erman'ınki Abdülkadir Ömür üzerinden. Şimdi kısasın, çabukluğun var ve top dribling meziyetin var, tekniğin.
Tekniği de var.
Abdüş bunları daha fazla yapmak zorunda. Yani o rakibi alacak karşısına ve vurup vurup gidecek.
Tümer abi bunu Başakşehir gibi güçlü orta sahası olan bir takıma karşı yapabiliyorsan herkese yaparsın bana göre.
Takıma karşı herkese yaparsın. Şimdi Yusuf Yazıcı bunu yapmak istiyor. Kayıp yıldızlarımızdan. Yusuf Yazıcı da direkt pasa etki edecek oyunu tercih etmeli. Yani Yusuf Yazıcı topla alıp gitmek istiyor. Abdülkadir Ömür'ün yapması gerekeni. Zaman zaman Abdülkadir Ömür'e de şöyle bir rol biçtiler. Günümüzün futbolunda basit oyun, sağlıklı pas, tek top oyna ya da kontrol pası oyna. Hayır, senin bir meziyetin var ve bu meziyet seni zaten o sahada sana görev gelmesini sağlayan meziyet. Ve biz de bunu çok sıkça görmek istiyoruz. Çünkü etkili oluyorsun o zaman uzadığın dakika. Bakasetas'ı, Abdülkadir Ömür'ü ve Uğurcan'ı ayrı bir parantezde değerlendirmek lazım. 3 puanın mimarları oldular. Geçen haftaki görüntüden sonra içeride Başakşehir galibiyeti, üstüne üstlük bu kadar seyirci riayet etmişken, maça gelmişken üstündeki tozu, pası, kiri bir nebze siler ve Trabzonspor'u yarışın içinde tutar. Lig uzun, daha çok sular akar köprünün altından ama bugün kaybetseydi neredeyse havlu atma pozisyonuna gelecekti. Ondan sonrası da geçen senenin şampiyonu açısından hem içeride eziyet olurdu hem dışarıda oynadığı maçlar eziyet olurdu. Şimdi en azından bir motivasyon kaynağı, en azından yeni bir sayfa açıldı.
Trabzonspor'da Abdullah Avcı'dan Başakşehir galibiyeti sonrası dikkat çeken sözler. Hiçbir zaman vazgeçmedik. Trabzonspor Süper Lig'in 19. haftasında Başakşehir'i konuk etti.
Bordo Mavililer kritik mücadeleden 1-0'lık skorla galip ayrılan taraf oldu. Mücadelenin ardından ise teknik direktör Abdullah Avcı'dan dikkat çeken açıklamalar geldi. İşte Abdullah Avcı'nın sözleri. Hiçbir zaman vazgeçmede yollarına en iyi şekilde devam etmek istediklerini dile getiren Abdullah Avcı, maçın ilk yarısında akan oyunda ve kale atışlarında baskı planlarımız son derece sağlıklı 45 dakika sürdü. Bunları çok doğru uyguladık. Yeri geldiğinde stoperlerin bir tanesini feda ettik. Akan ve duran oyunda 7 kişiyle baskı yaptık. Belki başka pozisyonda gol yakalayabilirdik ama Bakasetas'ın attığı golle öne geçip devreyi sağlıklı biçimde bitirdik. İlk yarı itibariyle bir şey vermedik. İkinci yarına başlarken 2,5 bölgede kompakt şekilde kalmak istedik. İkinci golü bulup daha farklı kazanabilmek için bu planı yapmıştık. Rakibimiz bu ligin en iyi organize olan takımı ve topa sahip olarak üstümüze geldiler. Bazen kestik, bazen direkt oyun oynadık. Rakibe pek bir şey vermedik. İniş çıkışların olduğu bir süreçte kazanarak devam etmek bizim için çok önemliydi. Kaybettiğinde değil, vazgeçtiğinde yenilirsin. Trabzonspor, biz hiçbir zaman vazgeçmeden yolumuza en iyi şekilde devam edeceğiz. Başakşehir'de biz de sezon başından itibaren 28 resmi müsabaka oynayan takımlarız. Diğerlerinden 2 kat fazla, bu kolay bir süreç değil. Başarılar diliyorum. Oyuncularım bu süreçte hem savunma hem hücumda yaptıkları fedakarlık ve geçişlerdeki yardımlaşmaları ve kazandıkları için tebrik ediyorum, diye konuştu. Trabzonspor taraftarına her zaman ihtiyacımız var. Taraftarlara destekleri için teşekkür eden Avcı, bizim transfere zaman zaman ihtiyacımız var ama Trabzonspor taraftarına her zaman ihtiyacımız var, bugün gösterdikleri teveccüh için teşekkür ederim. Bu desteği bizden esirgemesinler, şeklinde konuştu. Trabzonspor ruhu bu kadar kolay teslim olmaz. Alanyaspor ve Fatih Karagümrük yenilgilerindeki oyunun kendisini çok yorduğunu açıklayan Avcı, 26 aydır Trabzonspor, ligin en fazla puan ve en fazla kupa alan takımı. Futbolun içinde iniş çıkışların olduğu süreçlerde yaşayabiliyoruz. Beni aslında en çok yoran, değerlendirme durumu oluşturan iki müsabaka oldu, Fatih Karagümrük ve Alanya maçıydı. Alanya maçı başlıyor, 7,5 dakikada 3 net pozisyon yakalıyoruz. Golden sonra kırılıyor, çabuk teslim oluyoruz. Trabzonspor ruhu bu kadar kolay teslim olmaz, ifadelerini kullandı. Ben buranın CEO'su değilim. Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu ve As Başkan Ertuğrul Doğan'a verdikleri destek için teşekkür eden Avcı, kulübün içerisinden teknik bilgi sızdırılmasından duyduğu rahatsızlığı şöyle anlattı: oyuncuların geri dönüşleri, taraftarımız, sokaktaki insanlar, gösterdikleri teveccüh ve saygı beni son derece mutlu etti. Hayatımda hiçbir zaman vazgeçmedim. Vazgeçmeden de devam edeceğim ama bazı hassasiyetlerim de var. Geldiğimiz günden bugüne kadar hem yarışırken hem geliştirirken kulübün her şeyiyle uğraşmak istemiyorum. Altyapı ve yukarıyla organizasyon yapmaya çalışıyorum. Ben buranın CEO'su değilim, teknik direktörüyüm ama gördüğüm bir şeyi de en iyi şekilde yapmak istiyorum. Bunu geliştirip yarıştırmaya çalışırken hassasiyetlerim var.
Taktik çalışmayı sosyal medyada görüyorum. Karşılaşma öncesi taktik çalışmalarının ve antrenman detaylarının dışarıya sızdırılmasına tepki gösteren Avcı, 2 hafta önce Giresunspor maçı için taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum, belki rakibi şaşırtmak istiyorum. Akşam bir bakıyorum sosyal medyada. Dün bir şey denemedim, karıştırdım, o da sosyal medyada. Bunu içeriden kim veriyor? Takip ediyorum, bulacağım, biliyorum da. Trabzonspor büyük bir kulüptür ve herkes paçasına yapışamaz. Trabzonspor için hizmet vardır, buna profesyoneller de dahil. Basın yok, kimse yok, antrenman yapıyoruz, akşam çıkıyor. Siz Trabzonspor'a mı, rakiplere mi çalışıyorsunuz? İş mi yapacaklar, ilişki mi kuracaklar? İlişkide kirli bilgi mi veriyorsunuz, menfaat doğrultusunda mı bilgi veriyorsunuz? Bu takım 26 ayda 3 kupa kazandı. Olumsuzluklar olabilir ama neden içinizdeki şeyleri ortaya çıkartıyorsunuz? Kime hizmet ediyorsunuz? Hizmet edilecek tek bir yer var, o da Trabzonspor. Hepimiz bir gün buradan gideceğiz. Bugün buradan giderken Özkan Sümer, Ahmet Suat Özyazıcı gibi iz bırakmak istiyorum demiştim. Hassasiyetim onun için çok fazla. Trabzonspor'un menfaati için sonuna kadar gideceğim. Böyle durumlarda yollar ayrılır. Böyle bir yarayı pansuman edemezsin, kesmen gerekiyor, dedi. Marek, Bartra'nın durumu olunca oyuna giremedi. Marek Hamšík'in az süre alması ve takımdan ayrılacağına yönelik soruyu yanıtlayan Avcı, Marek'le dün birebir görüştüm, takım üzerinden fikir alışverişi yaptık. Marek'in geleceğiyle ilgili durumları da görüştük. Kendisinden kulüp olarak faydalanabilir miyiz, oynamaya devam edecek mi, bırakacak mı, kalıp antrenör mü olacak? Bugün oyuna girecekti ama Bartra'nın genel bir durumu olunca giremedi. Bu sadece oyunla ilgili tasarruf. Marek örnek, oyun planı ve aksiyonların içinde zaman zaman değerlendirdiğimiz bir oyuncu, diye konuştu. Bu sene rekabet daha yüksek olacak. Ligin ilk yarısını ve rakiplerin durumu değerlendiren Avcı, sözlerini şöyle noktaladı: Galatasaray son yakaladığı ivmeyle beraber bizim geçen sene yakaladığımız gibi bir pozisyon aldı. Bunun içinde iniş çıkış, kırılmalar olacak. Büyük takımların hepsi yarışın içerisinde, oyuncu kalitesi yüksek. Konyaspor istikrarlı gidiyor, Kayserispor önemli işler yapıyor. Genç teknik direktörler oyun kalitesini ligimizde artırıyorlar. Geçen seneye göre bu sene kalitesi yüksek, rekabeti daha fazla olacak gibi geliyor. Trabzonspor'da Edin Visca kararı. Abdullah Avcı açıkladı. Trabzonspor'da Edin Visca için verilen kararı Abdullah Avcı canlı yayında açıkladı. Trabzonspor, Süper Lig'in 19. haftasında evinde Başakşehir ile karşılaştı. Karşılaşmayı 1-0 kazanan Bordo Mavililerde Abdullah Avcı karşılaşma sonrasında konuştu. Avcı, Edin Visca'nın sözleşmesinin sezon sonuna kadar dondurulabileceğini belirtti. Avcı, transferle ilgili kulübü sürdürülebilir durumunu oluşturabilmek için menfaatleri doğrultusunda ne ise o şekilde hareket edeceğiz. Şu an Edin'in dondurma gibi bir durum var, bu işin içinde iniş çıkış sakatlık var, Perez çok özel bir oyuncu. Onun olmaması, Dorukhan'ın sakatlanması, Visca'nın aynı şekilde olmaması bizi bir oyun kimliği arayışına itti.
Bir şeyleri deniyoruz, iyi gidiyor, iki maç sonra değişebiliyoruz. Peres özel bir oyuncu. Sakatlanmadan devam edebilir umarım. Emre Belözoğlu, Trabzonspor'un elindeki kaliteye sahip değiliz. Trabzonspor, Süper Lig'in 19. haftasında konuk ettiği Başakşehir'i 1-0'lık skor ile devirdi. Trabzonspor'un galibiyeti sonrası Başakşehir Teknik Direktörü Emre Belözoğlu açıklamalarda bulundu. Emre Belözoğlu'nun açıklamaları şu şekilde. Son senenin şampiyonu. İyi bir takım. Ama bizim oyunumuz çok beğenilmiyor. Trabzonspor ile birlikte oynadığımız oyun. Biz bildiğimizi yapmaya devam edeceğiz. Trabzonspor'u galibiyetinden dolayı tebrik ederim. Biz ikinci yarıda bence çok iyi oynadık. Türkiye'deki oyun mantalitesinin değişmesi gerekiyor. Bizler de buna öncülük etmeye çalışıyoruz. Mutlaka hatalarımız vardır. Yeni yeni tecrübe ettiğimiz durumlar da ortaya çıkabiliyor ama toplamda 61. maçımızı oynadık, ortalamamız 2'nin üzerinde geldiğimiz günden beri. Bize çok şey kazandırdı. İkinci yarı maçı kaybetsek de beni mutlu eden anlar var, inandığımız bir oyun var, bundan bizi kimse döndürmeyecek. Hangi oyunu oynarsanız oynayın elinizdeki oyuncunun kalitesi oyuna ciddi etki ediyor. Biz ne Fenerbahçe'nin ne Galatasaray'ın ne Beşiktaş'ın ne de Trabzonspor'un elindeki kaliteye sahip değiliz. Trabzonspor karşısında oynadığımız oyunun ikinci yarıdaki bölümü beni tatmin etti. Arkadaşlara da bunu söyledim. Biz bu ligin en kötü ilk üçünde olmak, Konferans Ligi'nde gidebildiğimiz kadar gidebilmek istiyoruz.